Askerleri sokağa indirdi. Diyarbakır'da, Adana'da, her yerde ama o cinayetlerin işlenmesini önlemedi. Şimdi ayrıca 29 Ekim'de peşmergeler gitti, vekilimiz söyledi. Ve çözüm süreci devam etti. Başbakanla, iktidarla partimiz arasında görüşmeler devam etti. Böyle bir iddia yoktu. 28 Şubat'ta olaydan 7-8 ay sonra, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, 6 ay sonra Dolmabahçe Mutabakatı imzalandı ya. İki taraf Davutoğlu'ydu o zaman, Gelecek Partisi'nden de burada milletvekilleri var. Dolmabahçe Mutabakatı imzalandı. Bir yıla kadar Kobane protestoları tartışılmadı. 8 ay sonra, 8 ay sonra bir yıl içinde savcı usulen bir soruşturma başlattı. 8 ay sonra düğmeye basıldı ve Cumhurbaşkanı başta olmak üzere, çünkü seçime gidiliyordu 7 Haziran seçimlerine, bunun üzerinden propaganda çalışmaları başladı ve maalesef tek isim üzerinden propaganda yapıldı. Yasin Börü'nün cinayeti üzerinden bir propaganda yapıldı ve partimiz ötekileştirildi. Bir kere o olaylarda yaşanan bütün ölümlerden çok büyük acı duyuyoruz. Hepsine defalarca başsağlığı diledik ama birileri sadece bir kişiye başsağlığı diliyor. Böyle bir dünya var mı ya? Ölenlerin çoğu bizim partilimiz, arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, üyemiz, yöneticimiz. Bunların katilleri araştırılmadı. Ve çok söyledim, bir daha söyleyeyim. Yasin Börü dosyasıyla Demirtaş dosyası, Kobani dosyasının birleştirilmesi talebi defalarca mahkemeden ve Yargıtay'dan reddedildi. İlliyet bağı yok dendi. Bir kere yargı kararı var fakat buna rağmen siyasi propaganda son bulmadı.